Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şans hesaptayız. Gördüğünüz gibi Leon var. Bu hesap kimin diyorsanız arkadaşlar, arkadaşımın Instagram'dan bana ulaştırdı ve ben de girdim. Şimdi onun kutularını açacağız. İlk önce bir totemimizi yapalım. Şimdi gelelim. Arkadaşlar, öbür videomu izlediyseniz bu taktikle öbür hesabıma sör çıkarmıştım. Buraya yedi kere basıp çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, bastık ve geliyoruz. Ben bu hesaba arkadaşlar ben bu hesaba mort istiyorum. iki üç kere tıkladık. Arkadaşlar, ilk önce ben bir kutu yolunu açmak istiyorum. Ah be, beş yazdı. Arkadaşlar, e, Mega'yı açıyorum şu an. Bekleteceğim biraz. Açtık. Arkadaşlar, hesaba hiçbir şey çıkmıyor. Yine beş yazdı. Arkadaşlar, sonra büyük kutuyu açacağım. Kaç yazdı? elli. Büyük kutu var. Çıkarsın. Hadi abi, ne olur. Abi ya. Arkadaşlar, bayağı az kutu vardı hesapta. üç tane mega açtık ve hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar, ben ilk önce Ayşe, neyse, Leon'la oynamak istiyorum. Direkt girelim bir maça. Arkadaşlar, siz de hesabınızı bana vermek istiyorsanız, kutu açılımı falan yapmamı istiyorsanız Instagram'dan bana ulaştırabilir misiniz? Yorumlara yazacağım Instagram'ımı. Ben direkt şöyle kutuyu alayım. Ah, sonunda. Arkadaşlar, dediğim gibi ulaştırabilirsiniz. Evet. Aa, Edgar. Ah be. beş eksi yedik. Arkadaşımızın kupası arkadaşlar dün dokuz bindi. Şimdi bin yüz altmış sekiz kupa yapmış. Bayağı iyi kasmış.
Surge'ü galiba yeni çıkardı. Basalım direkt. Evet. Aa, ben niye harcadım? Ha, yine alabiliyorum arkadaşlar, hangisini alırsam bunu alayım. Arkadaşlar bu hesabın şeylerini de alacağım. Yani arka, o arkadaşımıza dedik ki abiciğim sen de kullanabilirsin. Arkadaşlar iki tane yıldız gücü daha var. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Arkadaşlar benim iki tane daha hesabım var. Onları görmek istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı sakın ve sakın unutmuyoruz. Öbür videomda bunu açıklayacağız. Buna da on beş like gelirse yeni video hemen gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.